Duhan, ne oldu? Canın mı sıkılıyor?
Evet canım, canım seninle oynamak istiyor. O yüzden hep burada oturuyorum.
Hep oynuyoruz zaten oğlum.
Ama benim çok canım sıkılıyor. Baksana hep oturuyorum.
<laughs> Ya şimdi dışarıdan geldik. Kartopu oynadık ya. Ama sen hep bir şeyler istiyorsun zaten oğlum. O ses ne?
O ses ne bak?
Dur bir dakika. O ses ne? Aa, dinozor! Duhan! Kocaman dinozor nasıl girdi bu eve? Duhan üstüme üstüme saldırıyor. Ya git dinozor. Duhan, Spiderman'i çağıralım hemen. Bak. Spiderman gel. Dinozor var evimizde kocaman. Ah, Spiderman. Dinozora bak. Dinozor orada orada. Ha, örümcek at üzerine. Örümcek dinozorun. Aa, at üzerine. Ya saldırıyor. Gerçekten atlıyor üzerine şimdi. Ya. Ya. Duhan yardım et. Spiderman'e yardım et. Yardım et Spiderman'e. Hayır, arkanda Duhan. Koltuğun orada dinozor. Baksana geliyor üstünüze doğru. Hii, şuna bak ya. Kaç. Kaç Duhan kaç. Kaç. Ay saklanın, kaçın kaçın, dinozor geliyor, yakalayacak sizi. Arka odaya kaçın. Kaçın kaçın hemen. Hemen saklanmam lazım benim de. Hemen saklanmam lazım. Duhan.
Dur bekleyin.
Beni kurtarın buradan. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Dur bekle. En son ona uçan tekme atmam lazım.
Dur ben atıyorum ben.
Beraber atın o zaman.
Beraber hadi.
Üstüme üstüme geliyor.
Koş buradan doğru koş gel.
Hadi. Dinozor nerede?
Yok.
Nereye kayboldu?
Yok oldu.
Hey, Spiderman dinozordan bizi kurtardı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Duhan ödül olarak Duhan ödül olarak elindeki korneti versene.
Rica ederiz. Korneti ver.
Teşekkür teşekkür et ya, öyle teşekkür et. Hadi oğlum.
Peki
O zaman elindeki korneti ver de öyle bak.